Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavada pratik bir börek hazırlayacağız. İlk olarak bir yumurtamı kaseme kırıyorum. Çırptıktan sonra bir çay bardağı süt, çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Sadece iki tane yufka kullanacağız. Oldukça pratik bir tarif. İster kahvaltılarınızda, ister sahurda çok kolay ve lezzetli bir alternatif olacaktır sizin için. İç harcını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Tavama birazcık yağ ekliyorum. Üzerine yufkayı koymadan önce güzelce yağı her tarafına dağıtıyorum. Bir tane yufkamı ortasını buruşturarak tavama yerleştireceğim. Kenarları dışarıda kalabilir. En son dışarıda kalan kısımlarını üzerine kapatacağız zaten. Sosundan her tarafına güzelce dağıtıp sürüyorum. Ben içinde kaşar peynir ve beyaz peynir kullandım. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz. İkinci yufkamı ikiye böldüm. Yine buruşturarak ortasına koyuyorum ve sosundan döküyorum tekrar. Yine iç malzemesini ekliyorum. Peynirlerimi. Toplam iki katlı olacak böreğimiz. İkiye bölerek kullanabilirsiniz malzemenizi. Yufkanın diğer parçasını yine buruşuk bir şekilde üzerine koyuyorum. Sos ekliyorum. Ve dışarıda kalan kısımlarını üzerine kapatarak böreğimi toparlıyorum. Kalan sosuma bir iki kaşık daha süt ekledim. Hepsini döküp böreğimin üzerine her tarafına sürüyorum. Tavamı ocağıma aldım. Orta ateşte ağzını kapatarak altı kızarana kadar pişirdim. Ara ara kontrol edebilirsiniz altını. Böreğimi ters çeviriyorum. Tekrar ağzını kapatıyorum. İki taraflı böreğimi kızarttıktan sonra kesme tahtama aldım. Biraz soğuduktan sonra istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben üçgen dilimledim. Kare kare de yapabilirsiniz.
Hem lezzetli hem pratik, ani gelen misafirlerinize de yapabilirsiniz. Sahurda hem kolay olacaktır hem tok tutacaktır. Görüyorsunuz arası kat kat oldu. Eğer bu tarifimi denerseniz Instagram'da benimle paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.